Ben İsmail Güneş. Ben 1945 yılında doğdum. 65'te evlendim. İki çocuk babasıyım. Ben ilk baştan bir fakir ailenin çocuğuyum. Böyle büyüdük. Böyle yürüdük. Beş kardeşiz. İşte 55-56'da ilkokulu bitirdim. Ondan 64-65'te evlendim. Ondan sonra hep dışarıda çalışmakla oldu işimiz. Fakir dedim ya. Bu ilk evvela işte bu şeye başladım. Küfe işlerine. Onlara başladım. Oradan biraz devam ettim. Ondan sonra da bu el aletlerden da elimden, el aletinden yine kapı çerçeve doğramaya başladık. İnşaatlarda çalıştık. 67'de askerden geldim. Ondan sonra yine tabii bir iş aramak mecburiyetinde. Kendime göre işte bu aletlerle bir de 25 böyle ufak planya vardı. Üstü yapılı hemen üstü. Ondan başladım 70'lere kadar bundan çalıştım. Ondan sonra 70'ten sonra bunları aldım. İşte böyle böyle hayatımı böyle devam ettim. Uğraştık. 92 senesinde Tacir'den buraya indim. Burada da Allah'a şükür aşağı yukarı 6-7 kişi arkasından çalıştım burada. Böyle bir şeyim oldu. Böyle devam ettik işte. Bugüne kadar da böyle de geldik. Mesleği hiç benim bir ustam yok. Benim ustam sen yanmışsın, seninkinden baktım nasıl yanmış. Ben kimsede hata aramam. Sen de yaptığın iş nasıl yanmış diye oradan bir temsil almak bakarım. Ben nereye gittiysem gittiğim mesela yerlerde de Kireçlama dedim de İznik'ten, Yenişehir'den, İnegöl'den, Bursa'dan, Gölcük'ten kireç taşıdım. Bir el sikotam vardı. Ondan taşıdım. Her gittiğim yerde de giderdim marangozhanede bakardım böyle. Adam nasıl yanmış, ne yanmış. Yani orada bir eksik görmezdim. Ben oradan bir kendim bir şey öğrenmek amacından öyle yetiştim, öyle büyüdüm. Ben mesela kendim isteyerek yaptım. Ama ondan sonra da burada da 6-7 kişiyle çalıştık yani. Köyde de vardı 2-3 kişi çalışıyorduk. 92'de buraya geldim. Ondan sonra 6-7 ama burada çalıştık. Bu mahallede yeni kurulmuştu, zaten kuruluyordu. Aşağı yukarı bu mahallenin doğramanın tümünü ben yaptım.
Dolap, kapı, çerçeve. Köyde hatta sıvacılık inşaatlarda da çalıştım. Yani hayatım hep bu macerayla böyle geçti yani. Şimdi şu anda her şey zaten makine şeyi. Pek ustalıkta bir şey kalmadı. Adam mesela dolap yapıyor. Hiç alakası, ilgisi yok. Sade bir kalem üzerinde çiziyor onu. Ebatları bu diye gidiyor. Orhan Gazi yine bir de kestiriyor parçayı. Getirip onu montaj ediyor. Bizimki öyle de bizimki keresteden keseceksin, yapacaksın onu, parçalayacaksın, toplayacaksın bir yere. Oradan bir şey çıkaracaksın. Şimdi öyledir. Şimdi hepsi makineleşince her şey tabii rahatlaştı. Bir inşaatta, bir evde ne gerekiyorsa temelden, taşından başlayıp sıvasından, kapısından, çerçevesinden, doğramasından bütün kadar bunları yaptım hepsini. İnşaatı bıraktıktan sonra arı kovanı, kapı çerçeve şu anda biraz durgun yani benim işim burada. Yaşım artık oldu 78. Allah'a şükürler olsun. Eğleniyorum yani. Ağaç bilemezsin şimdi hazır alıyorsun ama kendin gidersen başka. Dediğin gibi ilkbaharda kesilenle su yörümünde ağaç çabuk çürür. Su çekildikten sonra mesela şu mevsimlerde kesersen, şu mevsim kesilen ağacın ömrü fazla olur. Ona kurt yemez yani. O yaprak açmaya başladıktan sonra kesilen ağacı artık bir senede hemen bakarsın çürümüş gitmiş yani ondan ayrılmış. Kullandığımız ağaçlar çam ağacı genelde. Daha eskiden meşeden yapardık çerçeveyi. Meşe ağacından yapardık. Meşenin de daha özünü bulurduk. Normalde göre. Kullandığımız ağaçlar işte bunlar. Ceviz gelir mesela. Adam dolap ister cevizden. Onu yaptık. Kovan yapıyor. Şimdi kovanla genelde zaten başka bir ağaç bulmak zor zaten. Genelde çam, söğüt, ıhlamur gibi ağaçlar bu şey, kovana da bunlar daha iyi geliyor. Şimdi sabah namazında giderim. Namazdan sonra kahvede bir iki çay içer, gelirim. Ama saat artık mevsime göre neyse yani güneş doğduktan sonra o arada başlarım. Öğlen yemeğini yersin. Ondan sonra tekrar akşam iş sıkıysa gece aşağı yukarı 12, 1, 2'lere kadar çalıştığım zamanlar oldu, iş olduğu zamanlar.
Yani günü, saati yok yani. Öyleydi. Bu origami yaparken de bak parmakla verdim, parmakla bu çıta yaparken. Bunları da verdik. Şükür Allah'a yani, ne bileyim, memnunum. Hayatımdan memnunum. Memnun olmasam ben bu işte bunu yapamam zaten. Şimdi bunu ben bu sıfırdan baştan bu yaptığım işleri ebedi yapamam zaten. Burada tezgahta ölçüyorum. Burada ölçüyorum. Kesmeye gidince kadar kaç diye kaç santimini unutuyor orada. Meğer ki ben orada yazacağım orada. Yazdın öyle. O hale geldik. Şükür Allah'a, bu nasıl ne diyeyim yani bu yaştan sonra yani buna. Genellikle Yenişehir, İnegöl. Kereste getirdim oradan. Getirip orada bir sigortam vardı, sigorta. 1 metre masara getirdim. Ha, zaman büyüdükçe başka büyük arabalarla getirmeye başladık. Hani 6-7 kişi çalıştırıp dedim ya, o zamanlar büyük arabadan getiriyorduk. İnegöl'den geliyorduk, genelde getiriyorduk. 76'da bu makineleri düzlemişler. 80'e kadar, hatta 82'ye kadar çok rahatına iyiydi. Çocuklar ufak. Rakip yok. Köyde çalışıyordum çünkü. Bir tek başıma çalışıyordum burada. Baş yardımcı olsa da dayı, yani tek zaman çalışıyordum köyde yani bizim köy 500 tane köydü. Çok memnundum. Ne aldımsa o zaman aldım. İşte 92'de de niyetlendik, buraya aldık. Buraya geldik. Böyle çok ferah yaşamadım. Hiçbir gün mesela ki bugün ben de bırakam da bir gezme gidem yahut da şunu yapam diye böyle bir yaşantım olmadı. Gittiğim yerlerde cemiyet varsa, düğün vardır, dernek vardır, böyle bir şeyler vardır, davetiye vardır. Öyle gitmişimdir. Yoksa başka gezme için hiçbir yere gitmedim. İsteyen sıraya girerdi yani mesela ki küfe, benim küfe ne oldu, benim sepet ne oldu? Bunlar böyle giderdi. Ama o dönemde tabii ki bir an geldi gitti. Bu şey marangozda da gene hakeza ben çalışıp da hiç daha yani bugün yarın da işim olsa da nerede ne yaparım diye hiç böyle bir günüm olmadı. Hep mücadele, hep mücadele, hayatım böyle geçti. Hayatıma sepetle başladım. Kapı çerçeve derken hayatım böyle ağaçtan bitirdi. Ama yine de şükür Allah'ıma. Ben ağaçtan memnunum. Ağaç kokusu bana zaten hoş geliyor. Onun için ağaçtan memnunum. Ağacın yanına girdiğim zaman da huzurlu oluyorum.
Bak şimdi mesela bunu gösterdim burada bunlara mesela. Bunlarla temizliyorum. Hep demirden oyuyorum onları. Alatla oyuyorum onları. Emekle de uğraşıyordum. Şimdi artık teknoloji çıktı. Onlara gerek kalmadı yani. O günden bugünün farkı bu ama yine de o gün bundan iyiydi bana gibi geliyor yani. Ama geçtiğimden dolayı, ama zamanın gittiğinden dolayı bir kapıyı bir günde yapar, bir günde takardım o da. Bir günde. Yani iki kapı başladımsa ikiyi bugün bitirirsem yarın iki kapıyı takardım o da. Onu da ne gerekiyorsa hillelik, sahtekarlık kızdan içimden gelmez. Ama elimden fazla bir şey gelmiyorsa ben ille ki ben senden iyi yaparım diye öyle bir şey de olmaz. Çünkü el elden üstündür. Ama ben kendi içimde hiç öyle bir sahtekarlık böyle düşünüp de bunun ne gerekiyorsa onun yanına uğraşırım. Meslek hayatı düzgün çalışacaksın. Düzgün çalışacaksın. Benim bir sözüm var arasında. Bir işi ilk evvela alkan baştan temiz yapacağım. Zamanında yapacağım. Benim sözümde duracağım. Alemden de düşük yapma imkan varsa ucuz yapacağım. Yani bu üçü olacak. Temiz yapacaksın, fiyattan düşüreceksin, zamanında yapacaksın. En önemlisi zamanında yapmak. Tacir köyünde 500 hanede işini yanmadığım, bak şu anda yeni hane bir aile kurmuş ayrı mesela. Hiçbir hanede sofrasına oturup da yemeğini yemediğim, parasını almadığım hiçbir tek hane yoktur. Allah'a şükür gittiğimde de yine de herkes ustam hoş geldin diyebilir. Kimseden de bir acizliğim yoktur. Oradan buraya gelmemin tek sebebi de yerim köy Tacir'e gitmişsinizdir. Mezar da halin altında o derenin içindeydi. Yaptığım malzemeyi dahi sırtından çıkarırsın kar yağış olduğu zaman da yukarı. Malzemeyi getirirsin yukarı, okulun yanından arabayla getirirsin, oradan indirirsin aşağıya. Yol öyleydi. O yüzden dolayı Tacir'e hiç kimseden bir şikayetim olmadan ben bu arada kendi ben isteyerek geldim. Bu arada. Onun için isteyerek geldim. Ha, Tacir'den bıkkınlığımdan, öyle geldiğimden falan değil yani. Ben yol derdinden, şimdi o zamanlarda da bir dönemde de Tacir'den arsa alacağına, yer alacağına İznik'ten iki tane arsa aldım. Bu dönemde Tacir oradan daha pahalıydı. Yer bulma imkanından yoktu yani, öyle şekildeydi. Öyle ayarladık işte. Bu çetenin burası 4 santim, burası 2 santim. Bu kertik Yahudi'de buradan konik çıkarıyorum böyle. Şeritte tokoz halinde yapıyorum. Böyle hafif biraz kaba kalmış. Tezgahın üzerine bunu buradan versem dördü yiyecek. Buradan versem iki yiyecek. Bu sırt yerine ortaya bıçağın üstüne koydum böyle. Oradan O sırtı alacaksın oradan. Bu geri kelin buraya vermişim, bana doğru vuruyor çünkü. Vurduğu zaman çıta fırladı, parmaklar düştü şey, tezgahın içine, bıçağın üstüne. Dördüne beraber topladı gitti. O dikkatsizlik, o işte benim hani ustam yok dedim ya. Çıraklıktan, çocukluktan böyle bir şeylere zaten mesela bana yana gelen bir kişiye kesinlikle bana kısa parçayla burayı makineye geçirmem. Kendim yaparım. Bak şimdi şu anda köyde hele hele kadın cenazesi varsa hemen aklıma geliyor. Ben bunun yemeğini yedim deyip nasıl nasıl benim cenazeye gitmem lazım. Erkeklerden fazla kadının aklına gitmem lazım. Çünkü ben bunun yemeğini yedim mi diyorum, aklıma geliveriyor. Ölenlere rahmet eylesin. Gençlere tavsiye ederim, az evvel dediğim gibi aldığın bir işi zamanında yapacaksın. Temiz yapacaksın. Biraz piyasadan düşük yapmaya çalışacaksın. Tavsiyem bu. Bu işi yapıyorsan. Bunu vuranlara, sebep olanlara, tanıtanlara da Allah razı olsun. Belki bir gün birisi anlar, hatırlar belki.